Chery Tanoto'dan herkese merhaba. Satış danışmanı Yücel ben. Omoda 5 Pro ile beraberiz. Yeni kullanıcıların ya da küçük araçlardan SUV sınıfına geçen müşterilerimiz özellikle ilgisini çeken bir araç Omoda 5 Pro. Park konusunda ya da sürüş esnasında oldukça kolaylık sağlıyor bu modelimiz. Görmüş olduğunuz gibi spor bir ön ızgaramız var. Farlarımız oldukça spor. Onun dışında 18 inç alüminyum jantlarımız var. Burada 18 inç alüminyum jantları da şöyle bir gösterelim isterseniz. Bu da ayrıca bir sportiflik ve efektiflik katıyor araca. Sportif çizgi arkada da devam ediyor. Çift faal egzozumuz, stop lambasının karakteristik özelliği burada bir bütünlük sağlıyor. Önden arkaya aslında sportif bir SUV var karşımızda Omoda 5 Pro ile beraber. Aracın içerisine girdiğimizde dışarıdaki o şıklığı ve spor görünümü aslında aracın içerisinde de yine buluyoruz. Orada bir bütünlük var. Lacivert beyaz deri döşemeler, aracın ön konsolu, orta konsolu, direksiyon detayı her kitleye hitap ediyor tabii ki ama gençler biraz daha burada heyecanlı yaklaşıyorlar modele. Test sürüşü ve detaylı görüşme için Chery Tanoto showroomlarını ziyaret edebilirsiniz.